Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Orkan var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız.
Oynayacağız. Şöyle alayım.
Evet. Arkadaşlar Brawl Stars'ta biz şu an dört yüz, beş yüz, beş yüz, dört yüz kupayız. dört yüz doksan falan.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı.
Açıldı.
Arkadaşlar sizin için azıcık savaşçı aldım. Poco'yla Bull var arkadaşlar.
Al.
Bunu alacağız arkadaşlar şimdi.
Kaç kupayız? Bakayım dört yüz seksen beş kupayız.
Bakalım. Çok az kupa kaldı arkadaşlar almamıza.
Al şuraya getir.
Tamam.
Evet başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bununla başlıyor. Elmas kapmaca. Herkes dört defa oynayacak arkadaşlar.
Aynen.
Hani Orkan'ı ben dört defa oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada biz tableti sıfırlamıştık.
Elmas kapmaca arkadaşlar.
Kanalımızın adı Pro, Pro YouTuber elli beş.
Aynen yeni kanal açtık.
Pro YouTuber elli beş elli beşten izleyin. O kanal, o kanaldaki şey eski Baran Yener kanalımız yok artık.
Var ama atamıyor.
Ona bakmayın. Evet, ona bakmayın artık.
Ama izlemeyenler varsa o videoları izleyin lütfen. Baran Yener kanalımdaki.
Bizlerin Pro YouTuber diye bir kanal var. Pro YouTuber elli beş.
Evet. Bir tane video attık arkadaşlar Sinanderina.
Evet. Sonu yirmi yirmi üç Mart diye bir şey yazmış.
Yazmadım, kendisi geldi. Bir şey yazmıştım sonra çıktım ya. O yüzden oldu. Arkadaşlar öldürüyor şu an herkes.
El Primo.
Öldürdü arkadaşlar El Primo bizi.
Hayda.
Hop ortada dursun. Ana.
Heh. Hemen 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 öldü.
üçe sekiz.
O bal. O balda yedi tane elmas var.
Kimde?
Biz bizim takımdaki.
Bul ölme. Bende bir tane var.
Öleceğiz.
Ben öldüm.
Ah.
Ne ara? Bunu öldürdüler arkadaşlar.
Ha.
Bize geri sayım arkadaşlar, kazanmamız lazım. Kaptırmayalım elmasları. Bunda elmas var. Yok mu?
Ha, oradaki elması al.
Bunu aldı buldu. Aa bakın.
Hadi. Ha.
Şeye bakın arkadaşlar. Ahmet var ya, Nita. On elmas almıştı. Yıldız oyuncu Ahmet. Bu on elmas almıştı arkadaşlar Ahmet.
Ahmet Yıldız oyuncuymuş.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Evet.
Çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar şimdi Nita ile dövüşeceğiz.
Savaşçının
Ya da arkadaşlar kaç karakter var? bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
O yüzden herkes beş defa oynasın sıra sıra karakterleri, tamam mı?
Bir tane.
Şimdi Nita. Nita ile elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Aa, kız var bize. Bu kız çok güçlü arkadaşlar.
Bu kim? Ha.
Bu ikisi, ikisi de çok güçlü arkadaşlar.
Bu. Aa, o şey sıkan.
Evet.
sekiz bin kupaya ulaştığımızda açılıyor. Aa,
Adam almış. Bul.
ah. Kız bizi kurtardı. Bana süper gücünü dene.
Abi Poco var.
Hadi. Öleceğiz. İnanamıyorum. Öldürecekler bizi.
Arkadaşlar ben öldüm.
Kız süper gücünü kullanıyor.
O süper güç çok güçlü. Tek iki atıyor.
Kız demek ki sekiz kupadan fazla. Kupa.
Arkadaşlar yüzümüzü
Bana süper gücünü kullan.
Arkadaşlar yüzümüz niye kara gözüküyor söyleyelim.
Ah ah.
Akşam olduğu için. Kaptırma elmasları, kaptırmayın. Kızda yedi elmas var arkadaşlar, bizdeki kızda.
Aynen.
Biz kazandık kız.
Kesin şu Lev.
Kız. Kız. Evet biliyorduk.
Bak dedim.
Yıldız oyuncu. Arkadaşlar belki yeni karakter alabiliriz.
Bakalım.
Aldık arkadaşlar.
Aldık. Yavaş. Savaş.
Bununla mı dövüşeyim?
Aynen.
Yesiye ismi arkadaşlar.
Niye onu kullanmadın?
Niye? Nita'yı mı aldın?
O kızı. Ne yaptı?
He.
Çıkamıyoruz bunu şimdi.
Hmm.
Dondu. Hadi hadi.
Arkadaşlar gidiyorum şimdi.
Oh.
Bilerek durdum arkadaşlar. Bir şey oldu az.
Oh hadi. Oo. Bizdeki güçlü karakter var. El Primo var ya, çok kurnaz.
Aynen arkadaşlar, El Primo çok kurnaz.
Arkadaşlar ben iki bin kupayım kendi tabletimde.
Aynen.
iki bin kupayım. Az. Oh.
El Primo da gitti. Oo.
Oh, senin burada ne işin var? Ha. Ha.
Ah, kaptırmayın gençler.
Bir şey olur.
Bende dört var. Kızda da dört tane var.
Arkadaşlar mutlaka kanalımıza abone olun. Bir de kanalımıza bakın, Pro YouTuber elli beş.
Evet, bir daha söylüyoruz işte. Pro YouTuber elli beş. Ben öldüm arkadaşlar.
YouTuber elli beş.
sekize düştük. Ben arkadaşlar ben öldüğümüz için dokuz elmasa düştük. Evet ben öldüm.
Ne yaptın?
Bende beş elmas vardı.
Beş elması mı?
Evet.
Allah.
Tam arkadaşlar I G kullanacaktım.
Ayı.
He ayı.
Oh.
Bu adam ölmesin.
Anana. Ha. Onlar on beş kupa şey.
El Primo. Ölmesi lazım El Primo'nun.
İnanamıyorum.
Aldık.
İnanamıyorum. Baran orada, ondaki elmasları çabuk al.
Kız aldı.
Anana. Ah.
Arkadaşlar çok çekişmeli bir yarış var, biz kazandık.
Oh.
Arkadaşlar yarış çok çeşi- çekişmeliydi. Bugün nasıl oldu? Devam.
Bana benden.
Aa, üçüncü oynayacağım.
Hadi bakalım.
Beş defa oynayacağım ya. Dur.
Ha şeysi.
Ha, yükseltemiyorum.
Ha.
Heh. Ay arkadaşlar bir şey oldu yanlışlıkla. Of. Bu kız nasıl?
Ah.
Arkadaşlar özel gücümü kullanacağım ileri gittiğimde.
Kullan.
İleride ileride.
Ama nişan al, nişan, nişan.
Bu, bunu kullandım.
Ah. Öldürecek seni. Özel gücün bu senin. Hayda. Arkadaşlar başka ne oyun çekeceğimizi de yorumlara yazın. Hangi başka hangi oyunlara çekelim yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen. Arkadaşlar bize geri sayın. Hayır. Ölmeyin. Ya altıya düştük.
Hayır.
Şu adamda bir sürü şey var kesin elmas.
Bir,
Kocada yok elmas.
birisi oradan bize.
Şunda beş elmas var. Alın.
Hayır. Hah. Sakın ölme sakın. Ölürsen işimiz biter.
Arkadaşlar ben saklandım. Çünkü bende bir sürü elmas var. Dalmıyor.
Ateş et en azından çimenlikte.
Yıldız oyuncu benim olmam lazım.
Evet.
Arkadaşlar yıldız oyuncuyum. Şimdi dördüncü oynayışımı oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için başka bir şey oynayacağım. Bunu oynayacağım. Çift.
Hesaplaşma çift.
Evet.
Kutu gelmişti. Kutu var orada.
Tamam olsun. Bak. Açarız bundan sonra. Arkadaşlar Bull var bizim yanımızda. Bizim takım arkadaşımız. Arkadaşlar ben Bull'dan bir kat güçlüyüm.
Kutu. Kutuları kırmaya devam et. Hayır. Sakın ölme.
Ben öldüm. Bull öldür onu. Sık Bull.
Bu ne yapıyorsun? Ha?
Sık ama.
Sıktı bir tane.
Bull ölme sakın ben de ona kadar.
Enerji yeni. Ah.
Ben öldüm, bul kaç. Bul kaç. Bul kaç.
Ha öldürdü. Hesaplaşma.
Hesaplaşma. Şunu al hemen gel bul. Aşağıda.
Ayda. Çabuk süper gücünü kullan.
Öldü arkadaşlar. Ben öldürdüm. Aa öbürü öldürmüş.
Takımımız birinci oldu.
Gösterelim arkadaşlar.
Yok, bekle bekle.
Gösteremiyoruz.
Biz birinci olduk.
Evet arkadaşlar.
Adam anlıyoruz, dokuz kupa aldık.
Öbür adam bin kupa ya.
Ha.
Ya yeni...
Ha.
Ne oldu arkadaşlar? Bir şey birikti orada galiba.
Ha. Aa, bu şimdi bunu alsın sen bende.
Evet. Aa galiba bizde güçlü adam var. Arkadaşlar işte biz bu adamı alacağız.
Oraya niye ateş ediyor? Allah geliyorlar. Sen hemen dalma.
Bu füze atıyor. Dörtlü at. Bunun özel gücü dörtlü atmak değil mi?
Evet. Ben bunu aldım.
He.
Evet. Bu füze aldım. Şey füze atıyor böyle. Füze atarak öldürüyor. O bizim hakkımız. Sen alamazsın. Oraya bir tane şey koydun sen. Oo aldı.
Oo. Onu bari bize verseydin kanki.
İki tane aldı.
O aldı ama boşuna aldı. Buldu orada. El Primo.
Hadi be.
Öldü. Onu ben öldüreceğim. Ben öldürdüm.
Hayır. Ha, kaçtı.
Ben öldürdüm.
Bana öldürsene şunu.
Ben öldürdüm onda.
Ben de.
Aa öbürü öldürmüş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci oldu takımımız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Buradan seç. Şunu oyna şimdi. Fakat
Aa dur dur.
tamam.
Çift yapacağım ben.
Tamam sonra tek yap, sonra golü oyna, tamam mı?
Bekle. Ne alayım ben?
Ay koltuğu al, yol.
Ben savaşçı Nita alacağım.
Tamam. Bir tane hemen değiştireceğim.
Beş defa olacağım abi.
Tamam. İstediğin karakterle oynayabilirsin beş defa.
Evet.
Aa bul var. Bul buraya gel. Sen bunları aç. O savaşıyor. Alttakini de açacaksın değil mi?
Aa, çıkla bak.
Bu. Öbürünü yukarıda saldırsan.
Ah, aa birisi geliyor.
Geliyorlar. Kaç kaç. Takım arkadaşın, takım arkadaşın ölmüş.
İkiniz illa bana dalma. O değilse ben buraya geleyim.
Ne?
Ha geldi o şimdi yanıma. Ha şurada enerji içeceği, enerji içeceği. Bu. El Primo.
Bul gitti.
Sen ne öldün?
Bul gelmedi.
Öldürme beni ne olursun öldürme. Oh.
Vur. Öldü. Hesaplaşma. Arkanda El Primo.
Oğlum gel lan buraya.
Öldü. On takım arkadaşı.
Oo kim biz?
Burada öldür, El Primo gelir o ölmezse hemen. Öldü.
Öldürdük.
Arkadaş aslında üç kişi kazandı.
Ha arkadaşlar takımımız birinci.
Bizde ayı var. Evet.
Yine.
Şimdi tekli yap.
Tam tekli yapacağım.
Ortaya. Arkadaşlar Orkan sizin için tek yapıyor.
Şimdi hangi karakteri seçeyim?
Yoltu al.
En iyisi kolda alayım ya.
Oyna.
Watch out, here I come.
Yukarıda bul var. Bula dal.
Bu gel bakayım buraya.
Ama onun canı...
Oha! Daha fazlasını bana.
Vursana sen. Özel gücünü kullan. Ölmüş ölmüş o. Öldü.
Ölmedi.
Öldü. Sen yukarıda şeyi alsaydın.
Ah burada tam dibimde.
Yan da... Yanlış yere attı.
Öldü mü o? Bak. Ah.
Öldü.
Öldü.
Oh be.
Şimdi kime ateş edeyim?
Şurada var biri.
Ah.
Kız var. Şurada da çakal. Adam çakal. Lan. Adamın canı senden fazla.
Ateş edeyim mi?
Yedi tane var.
Ha öldürdüm. Kalan savaşçı sayısı üç.
Ah aşağıda.
Ah. Hadi be. Bak. Poco. Kurt musun nesin? Hadi. Seni öldüreceğim la. Ha öldü.
Öldü. Şimdi futbol.
Oo bir numarayım. Bir numarayım.
Şimdi iki yap yine istersen. Şimdi bunu al.
Aynen şimdi ben bunu döveceğim. Ay bunu alacağım işte. Ah.
Yeni
Yeni etkin. Yok elli lira. Bekle bir dakika.
niye girdin dükkana?
Koldu yükselteyim.
E bunu alacaksın ya. Bunu yükselt şimdi.
Bu
Dükkandan bunu yükselt.
yükseltemiyor şimdi.
Bir bak.
Bakayım.
Aa yükseltemiyor.
Bak alındı diyor, yükseltemiyor şimdi. Tamamdır hadi. Başladım oyuna. Oo.
Aşağıda direkt kız. Ona dal direkt. Tek hesaplaşmaya girdin ha. Al.
Ah, peki sen mermim.
Dalsana hemen. Furkan sen niye korkuyorsun hemen dalmıyor?
Bana mermim bitiyor.
Kızın da bitiyor.
Benim canım da az. Hayda.
Bu dördüncü oyun olacak.
Yo. Dördüncü oynadın ya şimdi. He, üçüncü oynadı. Dördüncü oynuyor.
Ben bu
Bunu alma ya. Kız al bence. Yoksa Poco'yu mu alacağım?
yok.
Poco mu?
Şşş, yok.
Sel.
Evet, Poco'yu alayım bir kere.
Tek hesaplaşma oynuyor. Sonra iki hesaplaşma oyna, sonra futbola gir.
Evet.
Orada direkt birisi var.
Gördüm.
Şurada birisi var. Ah bak geldi.
Ah. Gelme bak yanıma. Aa seni böyle... Oh! İkisi de öldü.
İkisi de birbirini öldürdü.
Ben de böyle alırım. Şimdi daha hangi yere ateş etsem acaba? Aa bekle bekle bekle.
Ay. Colt.
Kol! Lan kol!
Vur. Bir, çok az canı kaldı.
Aa Allah'tan benim canım doldu.
Onun da canı doldu. Enerji.
Lan.
Colt.
Kol buradaysan öldüreceğim.
Hesaplaşma.
Kol buraya gel.
Öbür yeni şeyini kullan.
Ha öldürdüm.
Oh. Şimdi ikili hesaplaşma sonra futbol.
Oo bir numarayım.
He. Şimdi futbol oyna. Beşinciyi oynayacağım.
Aynen. Bu.
Futbol.
Aa. Şey aldım.
Acaba ondan adam alabiliyor mu? Alıyorsun da bir bak.
Adam alabilirim belki.
Bir bak. Yani şuradaydı o Pro YouTuber'de. Ha, orada dükkanda.
Dur dur ben savaşçılara bakacağım. Şimdi futbolda hangisini kullansam?
Aktif. Dur. Dükkana gir. Çık ileride. Aa, bunu alırsın. Yok, bunu al bence sen.
Oo iki bin beş yüz çok. Bekle bekle ben hangisine dövüşeyim futbolda?
E, Jesse'yi al. İstersen. Bunu mu? Tamam.
Yok yok ya da bunu şey yapayım ya.
Çünkü bunları hiç oynamadım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi burasını seçeceğiz.
Ah gelme ya.
He bu ne? Saatli. En altta bir tane saat vardı ya en altta bir üstteki.
Bu yavaş yürüyor.
Ama güçlü. Kim attı?
Ha? İlyas.
Ha, İlyas Türk ismi değil mi?
Oo, hayır.
Aa aldı İlyas. İlyas güzel oynuyor.
Biliyor musun o şey güçlü.
Ne yapıyor İlyas?
Bak şu Noel Baba Lola. Lan.
İlyas ileride. İla İlyas'a dalıyorlar. Attı.
Hayda.
Adamsın İlyas.
İlyas bak. Pro çıktı.
Bitti. Sıra bende.
Oğlum İlyas pro çıktı lan.
Evet arkadaşlar İlyas burada çıktı. altmış oldu.
Hangi karakteri seçeceğiz? Elmas kapmaca yapalım bence.
Elmas kapmaca mı? Tam o zaman.
O zaman Ko, ha, Lisa.
Dur ben ne yapacağım biliyorum. Hesaplaşma.
Tek. Tamam.
Arkadaşlar hesaplaşma oynayacağım.
Ah.
Orada birisi var.
Ah.
Ondan daha çok.
Ölme sakın. Öpücük o. Abi. Oh. Allah. Öldürecek.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Sizi, sizi çok çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.